Evet, Tekeköy durağından Teknofest alanına gidecek olan ziyaretçiler uzun kuyruklar oluşturdu. Arabalar hemen peş peşe geliyor. Onu da sizlerle paylaşalım. Ancak ziyaretçi akını var diyebiliriz.
Buraya yatsalar giden yok. Herkes de bu tarafa gidiyor.
Evet, Aksungur'un yanındayız. İnsansız hava aracı olarak kullanılan bu yerli üretim, bildiğiniz gibi birçok operasyonda kullanılan bir insansız hava aracı. Evet, uçan aracı, araba, hava aracı, yani bir nevi uçan taksi de diyebiliriz.
Asla kazanamayacaklar.
Onu da şu anda burada görebiliyorsunuz.
Karadeniz'in merkezi olan Samsun'da festival düzenleyebilmek için destek veren Sayın Valimiz
Evet, Bayraktar T B iki insansız hava aracı. Sadece gözetleme yapabilen bir
Başından sonuna kadar dolu. Samsunlu kardeşlerimizin, Samsunlu gençlerimizin, Samsunlu ailelerimizin ve Samsun dışından gelen tüm misafirlerimizin bu ilgisi dolayısıyla Samsun halkı adına Büyükşehir Belediye Başkanı olarak şükranlarımızı sunuyorum.
Yürü biraz çabuk.
Güzel bir açış, güzel bir ambiyans. Dolayısıyla ifade
Milli ve yerli sanayi kuruluşlarımızın değerli başkanları, genel müdürleri, yöneticileri, üniversitelerimizin çok değerli rektörleri, kıymetli gençler, değerli hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın değerli temsilcileri, bugün Samsun'umuz için yirmi altı Eylül iki bin yirmi bir tarihinde Atatürk Havalimanı'nda Teknofest bayrağını Samsun olarak devraldık.
Evet, yine bir başka SİHA'nın yanındayız. O da Akıncı, Bayraktar Akıncı. Bildiğiniz gibi birçok operasyonda başarıyla çıkmış bir SİHA'mız.
Ve o andan itibaren hemen yarım saat sonra ilimizin yöneticileri ve milletvekilleriyle birlikte hemen bir mekana geçerek planlan, planlamalarımıza başladık. Ardından dört Kasım itibariyle değerli Selçuk Bey ve T üç Vakfı ekibi ilimize teşrif ettiler. Ve burada bu havalimanımızda Teknofest'in gerçekleştirilmesine karar verildi. O andan itibaren hummalı bir çalışma başladı. Burada yüz yetmiş bin metrekare bu gösteri alanını Büyükşehir Belediye'miz ve ilgili kuruluşlarımızla birlikte inşasını gerçekleştirdik. Tabii Teknofest'in asıl etkisi yıllara sari, yıllar boyu devam edecek olan kalıcı izler konusuydu. Bu anlamda hemen kalıcı izler komisyonumuzu oluşturmak suretiyle çalışmalarımıza başladık. Gelen misafirlerimizin hayatını, rahatını kolaylaştırma adına neler yapabiliriz bu çalışmalarımızı yaptık. Trafik düzenlemelerimizi yine T üç Vakfımızın öncülüğünde gerçekleştirdik ve trafik düzenlemeleri yaptık. İş adamlarımızla toplantılar yaptık. Siyasi partilerimizin tüm milletvekilleri ve il başkanları ile müteaddit defalar Selçuk Bey'in de katıldığı toplantılarımızı yaptık. İlimizdeki seçkin iş adamlarıyla toplantılarımızı yaptık. Esnaf odalarımızla toplantılarımızı yaptık. Otelciler hakeza ilimize gelen misafirlerimizin hayatını kolaylaştıracak tüm kesimlerin, kesimlerin hazırlığını yapmak üzere biz kendi çapımızda çalışmalarımızı gerçekleştirdik.
Kurtuluş mücadelemizin başladığı Samsun ve otuz Ağustos Zafer Bayramı. Bu bize neyi hatırlatıyor? Hazır ol cenge, ister isen sulh-u salah demiş atalarımız. İşte o tür mücadelelerin başladığı yerdeyiz ama o tür günleri yaşamamak için de kuvvetli olmamız gerektiğinin, özellikle savunma sanayi ve ürünlerinde çok güçlü olmamız gerektiğinin farkındayız. Teknofest ilk başladığında savunma sanayi ağırlıklı bir başlangıçla, ama bugün görüyoruz ki gerçekten çok geniş bir alana yayılmış. Bu da bizi şöyle mutlu ediyor. Bir ülkenin sadece savunma sanayinde güçlü olması mümkün değil. Sanayi ekosistemi, teknoloji, Ar-Ge yapısı güçlü olmayan, bütün alanlarda güçlü olmayan bir ülke savunma sanayinde güçlü olamaz. O açıdan Teknofest bir heyecanı yakaladı, bir dalgayı oluşturdu. Sadece Türkiye'de değil, birkaç ay önce de kardeş Azerbaycan'daydık. Sayın Bakanımız da buradalar. Katılımları da teşrif ettiler buraya. Ona da teşekkür ediyoruz.
Kürsüye teşrif ediyorlar. Hoş geldiniz Sayın Bakanım.
Başta Samsun olmak üzere Karadeniz'den, ülkemizin ve dünyanın dört bir yanından buraya gelen Teknofest'in kıymetli misafirleri, refahımızın teminatı, geleceğimizin mimarı, sevgili gençler, göz bebeğimiz Teknofest kuşağı ve onların daima destekçisi olan kıymetli ailelerimiz, dünyanın bir numaralı havacılık, uzay ve teknoloji festivali Teknofest'te bu seneki adıyla Teknofest Karadeniz'e hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün oldukça anlamlı bir günde çok müstesna bir yerdeyiz. Tam bir asır önce milletimizi bu topraklardan söküp atmaya kalkışanlara karşı verdiğimiz milli mücadelenin meşalesi burada Samsun'da yakılmış, büyük zaferi de otuz Ağustos'ta yine bugün de kazanmıştık. Şimdi de Türkiye'nin teknolojik bağımsızlığını inşa etme yolunda bir dönüm noktası olan Teknofest'te beraberiz. Bugün bir yandan otuz Ağustos'ta, diğer yandan Teknofest'le çifte bayram yaşıyoruz. Hepimizin bayramı kutlu olsun. Bu vesileyle büyük ve güçlü Türkiye'nin manifestosu, milli teknoloji hamlesinin itici gücü Teknofest'e katılan herkese hassaten teşekkür ediyorum. Misafirlerimizi burada ağırlıyorlar. Biz kendilerine teşekkür ediyoruz. Samsun için kocaman bir alkış gönderiyoruz. Buradaki Teknofest ateşi inşallah çok daha harlı bir şekilde Türkiye'de yanmaya devam edecek. Bugün burada bu işe katkı veren kurumlarımızın temsilcileri var. Ben hepsine çok teşekkür ediyorum. Onların gayretleri sayesinde biz bu işi inşa ettik. Bu işi adım adım büyüttük. Teknofest ateşini Türkiye'den sonra dünyaya yaymaya başladık. İnşallah bu gayretle biz devam edeceğiz. Burada emeği olan tüm kurumlarımıza ben çok teşekkür ediyorum. Tabii T üç Vakfı bu işin fikir babası. Biz S T K'larımızla yol yürümenin önemine inanan bir iktidarız. T üç Vakfı'na da buradan çok teşekkür ediyoruz. Onların sayesinde artık çocuklarımız bir uçağa dokunabiliyor. Yarın Türkiye'nin inşallah en başarılı mühendisleri olacak. Ve tabii ki buraya gelemeyen ama gönlü bizimle olan vatandaşlarımız var. Bu ateşe katkı sağlayan, bu Davaya omuz veren tüm kardeşlerimizi, arkadaşlarımızı, vatandaşlarımızı da çok tebrik ediyoruz. Onlara teşekkür ediyoruz. Şimdi Samsunlular, Teknofest'in değerli misafirleri, birazdan havacılık gösterileri başlayacak. Bunları izlemeye hazır mısınız? Bu sıcak Teknofest kuşağına bir şey yapabilir mi? Allah'ın izniyle yapamaz. İnşallah buradan en güzel şekilde Türkiye'ye mesajlarımızı göndereceğiz. Bugün otuz Ağustos Zafer Bayramı, Türkiye'nin bağımsızlık mücadelesi için can veren, gazi olan ve geçmişe irtihal eden tüm geçmişlerimize Allah rahmet eylesin diyoruz. Gazilerimize hayırlı uzun ömürler diliyoruz. otuz Ağustos Zafer Bayramımız ve Teknofest'imiz kutlu olsun diyoruz. Sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Ya abi dönüp durma, bir düşüreceğim bizi.
Akıncı, orijinal özgür kanat yapısı ve özgün bir dizayna sahip. Kontrol kabiliyetiyle binlerce kilometre menzile sahip. Sadece dünyada üç ülke tarafından üretiliyor. Baykar tarafından milli ve özgür tasarlanmış, yazılmış, algoritmalar, mekanikler bu uçak Akıncı uçuyor. Elimizden geçecek. Adını Hürkuşlar var. Ve Türk Havacılık ve Uzay Sanayi'nin öz ve kendi evlatları, Türk evlatları, Türk mühendislerince geliştirilen Hürkuş bugün Teknofest dokuz yıl yer çekimi kuvveti ağırlığına direnmek zorundalar.
Abi biraz alçaktan geçerse atar hepimizi aşağıya.
Konumda C iki yüz otuz beş Kasa uçağı. Cephanenin arkasında personel ve malzeme nakli operasyon bölgesine paraşütle personel, malzeme organ nakli görevini başarıyla icra eden sinyal sistemini tespit ederek düşman arkasından dost unsurlara büyük avantaj sağlayan C iki yüz otuz beş Kasa işte kol uçuşuyla geliyorlar, sizleri selamlıyorlar. Alkışlarla otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda coşkuyla alkışlıyoruz pilotlarımızı. Havadaki gözleri, üçüncü hava üstünden havalandılar. Uçan radarlarımız yaklaşıyor Teknofest alanına. Onların görevi görünmeyeni görmek, bilinmeyeni bilmek, saklananı bulmak. Gelişmiş radar sistemi sayesinde ülke sınırlarını ve gerektiğinde çevre ülkeleri otuz beş Asena'larda limit sizsiniz. yüz ton yakıt taşıyabilme kapasitesine sahip. Tek seferde F on altı F dört uçaklarını sadece üç dakikada doldurma kabiliyeti var. Dünyanın bir ucundan diğer ucuna on beş buçuk saatlik uçuşla on beş ton kargo taşıyabilmektedir. Bir kuvvet çarpanı olarak bunları heyecanlandırdı. Ve bugün Teknofest Samsun'da, Karadeniz'de bizlerle birlikteler. İşte beşli uçuşunu gerçekleştiriyor. Gökbeyimiz Jean Üstün manevra kabiliyetine sahip Türk havacılık ve uzay sanayimizin ve ülkemizin gururu Gökbey bizleri selamlıyor. Gökbey'in saatte üç yüz altı kilometre hıza ulaşabiliyor. Yerli ve özgür yerel maksat.
Havada duruyor, havada. Havada duruyor Evren.
Bu kez Akıncı'nın kamerasından Gökbey'imiz dev ekranlarda.
Yan yan gidiyor, fark ediyor musun?
Yerinde duruyor, bu tarafa gidiyor.
Aha.
Yani atıyorum bir uçağı Batman'dan kaldırdınız, İstanbul'a getirirsiniz. Önemli değil. Belli başlı noktalarda anten.
Her nereye yapıyorsunuz değil mi?
İster misiniz?
Ama hakem her
Hemen Hasan abi. Hazır mıyız?
Masa dönmesi lazım.
O zaman
Beraber
Çiftliği bölüm için.
Dört.
doksan motoru şeyde, e, T A I'nin Şimşek platformu var. Ufak bir İHA veya hedef uçak olarak bir yere geçer. Orada kullanılıyor.
O da küçük mü yani?
Küçük o, o da küçük. Bu, e, bu ise e, Roketsan'ın ürettiği atmaca füzesinin motoru. Bu füze motoru. E, bu da gene pistonlu motor da aynı şekilde İHA'lar.
Bu saatte böyle dağ tepelerinde elinle, dürbünle, gözlemle falan uğraşılmaz.
Bir saniye abi.
Biliyorsunuz Teknofest Karadeniz'in finallerini otuz Ağustos dört Eylül tarihleri arasında işte burada Samsun'da gerçekleştiriyoruz.
Artık Teknofest'in ayrılmaz bir parçası olan Uluslararası Buluş Fuarı'nı da biz Samsun'da gerçekleştiriyoruz. iki yüz yetmişin üzerinde burada buluş var. Dünyanın her tarafından fikri olan, buluşu olan, patentle ilgili çalışmalar yapan yarışmacılar işte bu buluşlarını burada sergiliyorlar ve burada jürilerimizin değerlendirmeleri sonucunda da tabii ki birinciler, ikinciler tespit edilmiş olacak. Ee, tabii eskiden çocuklarımızı nasıl uyarırlardı büyükler? Aman icat çıkarma derlerdi. Biz diyoruz ki çocuklarımıza ne olur icat çıkarın. Ne olur inovasyona yönelin. Bilime, teknolojiye yönelin. Bu manada da uluslararası buluş fuarı işte fikri olan, bunu projelendiren insanların yarıştığı bir fuar. Bunun açılışını gerçekleştireceğiz. Kaç ülkeden misafir var? on iki farklı ülkeden burada yarışmacılar var. Biz hayırlı uğurlu olsun diyoruz. En güzel buluşlar inşallah Samsun'dan çıksın diyoruz. Kurdeleyi kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah. Hadi kolay gelsin.
Bakanım,
Nasılsınız, iyi misiniz?
bakanım, e, hidrofobik malzeme geliştiriyoruz.
Evet. Nerelisin sen?
Rizeliyim ben. Hatta geçen sene en iyi sunum ödülü sizden almıştım.
Öyle mi?
Şey, Enes kategorisinde.
Tamam. Ticarileşen bir şey yok mu?
Evet, ticarileşiyoruz zaten. Sanko Holding de ticarileşme sürecine girdi. Şu an sözleşmeler hazırlanıyor.
Öyle mi? Siz İTÜ'den misiniz?
Evet, hocam, İTÜ
Sen Teknopark'ta mısın?
E, şu anda Teknokent'te değiliz şimdi, ama başvurusunu yaptık. İnşallah geleceğiz.
İstanbul. Para kazandın mı? Ne bu yani?
Biz hidrofobik malzeme geliştirdik.
Ne işe yarıyor?
Bu e, petrol kirliliği, petrol kirliliği olduğu zaman denize atılıyor ve denizdeki işte suyu itip geri kalan işte kirli.
He. Geçen sene de burada vardı birileri. Hatta bana verdiler onu. Başka çalışan var mı?
Yok, bunlar bu biz bir bitkiden ürettik.
Öyle mi?
Bir bitkiden ürettik.
Başarılar diliyorum.
Bir fotoğraf çekebilir miyiz? Bir fotoğraf çekebilir miyiz?
Olur. Hadi bakalım. Hayırlı günler diliyorum.
Bakan, Sanayi Bakanı geldi.
Evet, şu anda Samsun'da üretilen Canik firmasının ürettiği yurt sanayi ürünlerinin olduğu kısımdayız. Evet, yine Canik'in ürettiği bir başka makinalı tüfekteyiz. Canik M iki Q Ç B, dünyanın en dayanıklı ve bağlımı en düşük, dağılımı en düşük M iki Q on iki nokta yedi çarpı doksan dokuz milimetre makineli tüfeği kullanan bir makineli tüfek. Makineli fişeği. Evet, Samsun firması Canik Yurt Sanayi, e, Samsun Yurt Sanayi standına büyük ilgi var gördüğünüz gibi.
Çok çabuk olacaksın. Ha.
Yani ben yavaş çek.
Yine söylüyormuş gibi yapacağım. Bak şimdi. Bunu nasıl tutacağım biliyor musun? Şimdi önce bu elini bu elini bırak, bu elini yukarı kaldır. Bu elini de böyle buraya getir. Parmaklarını aşağı, ellerin daha da uzanacağı zaman parmaklarını yukarı. Şimdi sana güç gelir. Yarışmalara katılabilirsin. Sporcu olabilirsin.